21-24 Ağustos tarihleri arasında gerçekleşecek olan Regulus Kapısı için taç çakra aktivasyonu, bilinçaltı dönüşüm ve affetmeyi kapsayan meditasyona hoş geldin. Şimdi sessiz bir ortam seç lütfen. Küçük bir sitrin, ametist veya kaplan gözü ya da bunlar yoksa herhangi bir kristali yanında bulundurabilirsin. Sırtın dik olacak şekilde oturabilirsin. Şimdi gözlerini kapat. 4 saniye boyunca derin bir nefes al. Şimdi nefesini tut yine 4 saniye. Ve 6 saniye nefesini geri ver. Tekrar derin bir nefes al 4 saniye. Tut 4 saniye. Ve 6 saniye boyunca nefesi geri ver. Nefes al. 1, 2, 3, 4. Tut. 1, 2, 3, 4 ve ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar. Nefes al. 1, 2, 3, 4. Tut. 1, 2, 3, 4. Ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi nefesini normal seyrine getirebilirsin. Ve lütfen benden sonra tekrar et. Alanımı tüm negatif enerji ve varlıklara kapatıyorum. Şimdi ayak tabanlarından köklerin toprağa doğru uzandığını hisset. Bu kökler dünyanın çekirdeğindeki altın ışıkla birleşiyor. Ve nefesinle bu altın ışığı yukarı çek. Ayak tabanlarının altından girsin. Bacaklarından bedenine, oradan da kalbine doluyor. Kalbinin etrafında altın bir enerji oluşuyor. Hisset. Bedenini ve varlığını arındırıyorsun. Kalbinin etrafındaki altın enerjiye odaklan. Bunu hisset.
Şimdi başının üzerinde yaklaşık bir 20 santim kadar yukarıda altın, beyaz parlayan bir yıldız var. Bu yıldızı gör, hisset. Bu yıldızdan aşağıya, taç çakrandan içeriye altın ışık akmaya başlıyor. Taç çakran lotus çiçeği gibi açılıyor. Yaprakları sanki mor ve altın renklerle parlıyor. Hisset. Işık omurgandan aşağıya inip tüm enerji merkezlerini tek tek aydınlatıyor. Taç çakrandan geçiyor, aydınlanıyor. Üçüncü göz çakran. Hisset aydınlanmayı. Şimdi boğaz çakrandan geçiyor. Kalp çakran aydınlanıyor. Solar plexus karnın aydınlanıyor. Sakral çakran ve kök çakran. Tüm enerji merkezlerin tek tek aydınlanıyor. Her ışık inişinde bilincinin genişlediğini hissediyorsun. Zihinsel sisin kalkıyor ve yüksek benliğinle bağın daha da güçleniyor. Şimdi tekrarla lütfen. Evrensel ışığa açılıyorum. Hakiki gücümü kabul ediyorum. Taç çakranın tamamen açıldığını hissediyorsun. Altın ışığın içinden yüksek benliğin, daha bilge, daha saf versiyonun olan yüksek benliğinin sana yaklaştığını hissediyorsun. Yüksek benliğini bir ışık formu olarak da görebilirsin. Herhangi bir şekilde de görebilirsin. Hissedebilirsin. Şimdi yüksek benliğinde bir altın taç var. Regulus'un sana bahşettiği onur, cesaret ve bilgelik sembolü bu. Yüksek benliğin sana yaklaşıyor. Karşında gözlerinin içine bakıyor ve bu tacı senin başına yerleştiriyor. Taç başına yerleştiğinde tüm omurgandan aşağıya doğru güçlü bir enerji akışı kalbine ve ayaklarının altına kadar iniyor. Hisset.
Enerji kalbine ulaştığında kalbinde altın bir aslan sembolü beliriyor. Bu aslan cesaretini, adaletini ve kalpten gelen liderliğini aktive ediyor. Hisset enerjiyi. Kalbindeki altın ışık küresi büyüsün, daha da büyüsün, izin ver. Küre kocaman oluyor, sanki seni içine alacak kadar büyüyor. Şimdi bu kürenin içine önce kendini davet et. Kendine sevgiyle bak ve benden sonra tekrarla. Kendimi affediyorum. Kendimi özgür bırakıyorum. O ışık küresinin içindeki kendine bak. Bu sözleri söyledikten sonra nasıl göründüğünü incele. Bak bakalım sana neler söylüyor. Senin ona söylemek istediklerin varsa lütfen söyle. Ve bir daha tekrarla. Kendimi affediyorum. Kendimi özgür bırakıyorum. Şimdi seni inciten kişileri kürenin içine davet edeceksin. Onlara bakarken kalbinin ışığını onlara gönder ve tekrarla lütfen. Sizi affediyorum, sizi serbest bırakıyorum. Ve onları incele, onlara bak. Onlara söylemek istediğin bir şeyler varsa söyle. Belki onlar da sana bir şey söyleyecekler. Onları dinle. Ve bir daha tekrarla. Sizi affediyorum. Sizi serbest bırakıyorum.
Şimdi kürenin içi boşaldı. O kalbindeki kocaman büyüyen bu altın ışık küresinin içine şimdi senin incitmiş olabileceğin kişileri çağır. Şimdi kürenin içindeler. Onlara bak. Ve onlara şunu söyle. Beni affedin. Hepimiz ilahi ışığın koruması altındayız. Onlara başka söylemek istediğin şeyler varsa söyle. Onların da söylemek istedikleri varsa onları dinle. Ve incittiğin için onlardan özür dile. Tekrarla bir daha lütfen. Beni affedin. Hepimiz ilahi ışığın koruması altındayız. Tüm bu figürler şimdi altın ışıkta çözülerek evrene karışıyor. Kalbin hafifliyor. Göğsünde sıcak bir huzur hissi oluşuyor. Hisset. Kalbinde hafifleme ve genişleme hissi oluşuyor. Ve kalp çakranın açıldığını hisset. Şimdi ellerini kalbine koy ve başının üzerindeki Regulus yıldızını hisset. Işığın yavaşça küçülerek taç çakrandan içeriye girdiğini ve kalbine yerleştiğini hisset. Tüm bedenin altın mor bir enerjiyle sarılıyor. Hisset. Ve tekrarla. Regulus'un ışığı içimde sonsuza dek yanıyor. Işığımı kalpten ve sevgiyle birlik için kullanıyorum. Şifa olsun.